Buraya iki kişinin ismini ve kodunu yazıyorum. Bu kişileri zaten videoları izledikten sonra yani ekiliyor musunuz, sövüyor musunuz, Riot'a mı atıyorsunuz, ticket mı atıyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapın ama lütfen destek olun. Ee, video izledikten sonra zaten göreceksiniz ki zaten bunu yaşayalı on dakika falan oldu. O yüzden hala sesim titriyor. Video çekmek için girdim Valorant'a ve bana yapılan davranışı sadece görmenizi istiyorum. Nickleri bir köşeye yazın, aklınızda kalsın. Sonra video zaten izleyeceksiniz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasılsın? İyisin? Nasılsınız? Oo, Cypher ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi, ne yapalım, bize takılıyoruz. Adres versene geleyim.
Ne?
Ne?
Nasılsın, iyisin? Oo. <laughs>
Ne dedi bu? Anlamıyorum.
Ben gerçekten
Aleykümselam, hoş geldin kanka. Ne günaydın evet. Günaydın.
Seç de gidelim kanka.
Bir çocuk
Günaydın. Cypher Instagram'dan hemen versene bana bir.
Instagram değil de YouTube'umu verebilirim.
Ne?
Instagram değil ama YouTube'u verebilirim.
YouTube hemen hemen.
Nickim
Ay yazamadım da.
Narpi bu mu?
Lan yazamadım bir dakika.
Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
İ'ye basacağım. İ'ye basacağım, enter'e basıp duruyorum.
Aa, o şişman kız sen misin?
Haha aynen, o üç yüz kilo olan var ya benim.
Ha, bayağı dombili anladım. Niye o kadar şişmansın? Az yesene amına.
Sen niye bu kadar kemiksin?
Kemik derken nereden biliyorsun?
Kuru götsün biliyorum ben.
Bu nereden biliyorsun lan? Götünü gördün mü?
Tabii.
Ulan lan ya lan. Alıyorum o zaman Sky. İzniniz varsa.
Hayır, garip olan şey neden ona selam dediklerini de bilmiyorum.
Lan oğlum sen niye milletin götüne bakıyorsun? Bir de videoya çekmiş. Böyle bir terbiyesizlik olamaz ya.
Sana be.
Kes lan. Oğlum mutelesene beni kahpe.
Mal mısın sen?
Kes lan.
Ben bu arada ya.
Oğlum baktığım videoları hiç görmüyor musun amına koyayım?
O en son dediğinden sonra.
Reportlayacağım bu arada seni.
Reportlamazsan o ananı var.
E?
Oha.
Oğlum konuşma lan dombili.
Bence arkadaşlar raporlayalım bu şahısı.
E söyle.
Çok yanlış şeyler.
Hadi dombili hadi hadi iki lava. İki lava hadi dombili hadi iki lava dombili.
Söyle söyle. Hadi bu kadar adamsın ya.
Dom.
Hadi dombili hadi hadi dombili. Hadi iki lava dombili.
Dombili ne geri zekalı.
Dom hadi hadi. Şişman.
Salak ya.
Hadi şişko. Hadi dombili.
Şu an şu an çok üzülüyorum biliyor musun?
Ha şişman. Dombili hadi ha dombili. Biliyorum. Ağlama lan tamam bir daha demeyeceğim amına. Bu kadar ağlayacağını bilsem demezdim.
Ya tövbe tövbe. Üç tane mid var.
Ah. Ulan Jet keşke karşımda olsan ya.
Geldi de.
Anlamıyorum ki baba. Anca böyle klavye delikanlılığı yapıyorsunuz ya. Karşımda dersen şunu.
Kes Dombili.
<laughs> Bu iyiydi, iyiydi Jerry, iyiydi.
Yürü sen kız değil miydin lan?
Yok kanka ya, o benim kardeşim.
Ha kardeşin laf atmayalım baba.
Niye?
He proje olan sen ne kahpe bir insansın.
Ama Allah Yoru'yu da susturdum.
İşte burada dombiller bence yaşam şeyler vermemesi lazım
Baktım
Dombiller eee, bu dünyaya ait insanlar değil.
ama dombiller direkt ölmemesi lazım. Ölmesi lazım. Abi ölmesi lazım, direkt asmaları lazım da işte böyle bunun gibi dombilleri.
Ama işte idam kalktığı için dombililer.
Attığı video yok, sıkıntı yok. Yani attığı videoları sen görüyor musun?
Ay, ay.
Görme.
Ya, göremem oğlum dombili.
Bok bok videolar atıyor yani, böyle bir harcadığı zamanı yazık amına koyayım.
Ah, kızdım ama.
Yukarıda pusuyor yukarıda.
Eşek nasıl öldü? Eşeğe bakın nasıl öldü. Dombili ya, dombile bak dombili. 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 Kahpe lan dombili.
Yeter lan.
Şişman.
İyileştir ekibim.
Dombili şişman.
Burası.
Aa.
Son otuz saniye.
Şu an sen reportladın mı? Ben de reportlayayım şimdi.
Raporladım raporladım.
Bir düşman kaldı.
Her zamanki buldozer gibi kafası var.
<laughs>
Böyle tank gibi, Alman panzeri gibi amına koyayım.
Bir söyleyeyim mi? O kadar üzülüyorum ki sana.
<laughs> Aa.
Hiç mi sevilmedin?
Kuzu tandır gibi vücudu var.
Hiç mi sevilmedin?
Yani kuzu tandır lakabı takmıyor. Oğlum ağlama lan bu kadar. Kuzu tandır.
Şahin uçtu.
<laughs> Nereden öldüm lan?
Gözü.
Bak Dombili bak nasıl öldü.
Aa, şu üste çıkmış galiba.
Dombili güzelce anlaşabilirdik. Sen niye bana küfür ettin ki?
Ben küfür etmedim ki.
Duba.
Sıradaki gelsin.
Ha Duba. Jet Play'le al Dombili. Ah siktir be. İddiayı koyamadan öldün.
Gerçekten çok değişik tipte insanlar var ya.
Taraf değiştiriliyor.
Sen geldin ya. Sıçtım. Yoru sen bu adamı tanıyor musun?
Yok oğlum nereden tanıyorum?
Kuzu Tandır'ı tanımıyor musun? Oğlum bir tane video atmış görme amına koyayım.
Bu buraya.
Böyle pohtan bir video olamaz.
YouTuber mı? YouTuber mı?
YouTube lan. YouTube iki abonesi var diyor YouTuber amına koyayım.
Ünlü mü la? Ünlü mü la?
Yani iki üç tane abonesi var diyor ne manyak mısın oğlum?
Aa oğlum. Bana beni bu zamanda zor.
Abi baba ya bana bir imzalı fotoğrafını verir misin ya?
Düşman kaldı.
Aynen.
Dolduruyorum.
Pardon Jet ya, pardon şu dombili şey yapacaktım da sana gelsin. İyileşsin ekibim. Dombili hariç herkes iyileşebilir. Dombilleri ölüm.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Tutturdun mu sen yoksa hala video mu çekiyorsun?
Mecburen dinliyorum çünkü bunu paylaşacağım ve nickini falan da göstereceğim insanlara.
Ne oldu? Ben bir an dedim Sky kim amına?
Oğlum Dombili, Dombili Sky zannettim mi?
Lan bra.
At sıçtık.
Helal.
Ne oluyor? O kim lan?
Jet ulti aç Jet.
Beyler sikeceğim ama ha. Dombili ne yapıyorsun lan? Çatışıyor adamlarım sana.
Dombili'nin silaha bak.
Lan Dombili insanın dombili silah olur. Bak oyun şekle bak ama.
Salak.
Ah ulan.
Güzel.
Beynine versin böyle pompalı mermisini ama. Böyle kuzu tandır, inek danaya benzemez bu işler ama.
Spike yerleştirildi.
Lol.
Of kuzu tandır.
Ya çok işe yaradı.
Of Alman panzeri.
Rahat relax oyna.
Şişmanlara ölüm.
Oğlum.
Şişmanlara ölüm derneği. Amına helal lan
LOL.
Çok iyi.
sana.
Harbiden işe yaradı.
Şişmanlara ölüm derneği lan helal lan. Yani ya. Oğlum Narpi ne lan? Kendine böyle bir şey sanmıyor.
Harbiden bu arada işe yarıyormuş.
Narpi salak mısın oğlum? Bilmiyorum, tanımıyorum bunları.
Narpi. Narpi kim lan?
Nafi.
Narpi oğlum YouTube'da iki milyon abonesi var.
Son sayı. Kafaları doğru yerde.
Lan özenti.
Çekin ipi.
Amına dombili.
<laughs>
Allah Allah. Bu da bir tane dombili var, o güzel kıza benzemeye çalışıyor ama. Ama dombili var ya, kuzu tandır böyle dönüyor ya, biliyor musun?
Güzel kıza nasıl benzemeye çalışılır ki?
Hani Recep İvedik filminde Recep İvedik dönüyor ya. Ha, ona kuzu tandır deniliyor.
Oğlum Recep İvedik Dombili değil ki. O daha zayıf.
Lan bra ne diyor lan bu sana? Bra moment. Bra moment. Ya izle, attığı videoları görme amına. Bir video atıyor. Ha, harbi ibretlik.
Bu arada hiç videolarımı görmedi. Beni de görmedi.
<laughs> Allah o videolardan sizi korusun beyler.
Kilomu da bilmiyor.
On, ona rağmen sallıyor işte.
Ve mesela Yoru sonradan girdi araya ve ona katıldı.
Beyler siz çözün, ben koruyorum. Dombililerin şerrinden.
Evet.
Ve şerli olan insanların şerrinden. Hop.
Destekliyor da neden desteklediğini bile sorsan bilmiyordur yani.
Bak. Dombili varken kimse.
Dombili bili bili bili.
<laughs> Hadi Allah'ım dombili.
Ben ikisini de tekrardan raporlayacağım ya.
Ben de reportlayacağım. Şu kariyerden bakalım da. Birisi kaydı. Bu.
One Lee aynen. Diğeri de Step Yoru.
Bu. Diğeri de Yoru.